İstanbul'u alan Türkiye'yi alıyordu. Tayyip Bey'in söylediği bir söz. Ve bu işbirliği İstanbul'u aldı. Ama sonra ne oldu? Demek ki İstanbul'u alan Türkiye'yi alamıyormuş. Demek ki ne oldu? 2018'deki aynı matematiği unutma devreye girdi. Her matematik unutulduğunda suçlusu Meral Akşener ve İYİ Parti'dir. Bu da insanların, bazı siyasilerin rahatlamasına yol açan, üstündeki sorumluluğu atan bir yoldur. Geçen defa söyledim. Sayın Abdullah Gül'ü 15 milletvekili almak, yani rica etmek üzere, onu talep etmek üzere gittiğimde Sayın Abdullah Gül'ü Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayımız olarak göstermeyi önerdi. Ben de arkadaşlarımızın beni aday olarak gösterdiklerini, söylediklerini ve yani bunu ben arkadaşlarıma kabul ettiremem, ettiremeyeceğimi söyledim. Diğer konuları, başka konuları aktarmıyorum. Ama şimdi kaybedildikten sonra ne oldu? Yani birinci turda kaybettik ya 2018'de. Geçen defa tam anlatmadığım için biraz eksik anlaşılmış. Birdenbire işbirliği içinde olduğumuz, ittifak yaptığımız siyasi partilerin yöneticilerinden Abdullah Gül'ü benim reddetmiş olmam ki Sayın Abdullah Gül benim arkadaşımdır, çok saygı duyduğum bir insandır. Hiçbir meselemiz yoktur. Dolayısıyla yani şartlar gereği öyle olmuştur. Ama ve lakin çok enteresan bir durum. Seçim kaybedildikten sonra seçimin kaybedilmesinin sebebinin ben olduğumu anladım. Bir gruba göre yeteri kadar çalışmadığım anlaşıldı. 10 gün çok, yani 10 gün yok olmuşum. Siz şahitsiniz. Allah'tan utanın be. Bazılarına göre de eğer Sayın Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı hem de HDP'nin de desteklediği bir biçimde Cumhurbaşkanı adayı olarak kabul etseymişim, seçim alınacakmış, gene suçlusu benmişim. Şimdi bu bir kolaycılık, bu bir kaçış.
2023'te ne oldu? Gene oturduk kalktı hikayelerine girmeden ayrıntılı anlattım. Günü geldiğinde başka ayrıntıları da anlatırız. Ama 2023'te de maalesef başaramadım, ben başaramadım. Kazandırmayı, sağlamayı başaramadım. Habire özür dile diyorlar, ahan da özür diliyorum. Ama konu o değil. Buradan bir ders çıkardık biz. Olmuyormuş. Şimdi aramızda tarihçi olanlar var, akademisyen olanlar var. Şimdi başka bir yere geçeceğim, o da şu. Bilim ortadan kalktığında her şey attaya gider. Osmanlı 250 sene kişiler üzerinden tartıştı. Olaylar üzerinden tartışmadı. Bilimi unuttu. Yani tanzimatı çok ilginç. Saray yapmıştır. Ama tanzimat neyin üzerinden tartışılmıştır? Züppeliğin üzerinden. Yani Avrupa'ya gidip zengin Türkler geldi geriye, Osmanlılar, kıyafetler başka, tavırlar başka, tutumlar başka, bastonlar başka, İngiliz asilzadeleri gibi kıyafetler başka. Onlar züppelerdi ve koskoca Tanzimat dönemi tamamen bu züppelik üzerinden, kişiler üzerinden tartışıldı. Sonra birçok şey oldu, meşrutiyet vesaire. Hepsi kişiler üzerinden tartışılmıştır. Atatürk'ümüz bunu ortadan kaldırmak için bir tutum aldı. Ölünceye kadar başardı. Yani prensipler, şimdi olaylar, prensipler, ilkeler. Bilim budur. Kişiler üzerinden gidildiği zaman yapamazsınız. Türkiye'nin içine girdiği döngü budur. 14 Mayıs'a kadar ben de dahil olmak üzere Allah her birinizden razı olsun. Biz gerçekten çalıştık. Bir oy Meral'e, bir oy Kemal'e diyerek gezdik. Bu bile suç olmuş. Bu bile suç olmuş. Bakın, karşılıklı bir uzaklaşma oldu mu zorlanmıyor, olmuyor kardeşim. Yani olmuyor. İş hafif bir tırmalanma noktasına geçtiğinde neler boca ediliyor? Bunları bakın kızgınlık, kırgınlık falan üzerinde anlatmıyorum. Bir olguyu ve bilim disiplini içinde anlatıyorum. Bir yola çıktık. Torunumdan evime kadar, kendime kadar söylenmeyen kalmadı.
Yani bir kadına, bir anneye, bir babaanneye, evli bir kadına, bekar da olsam fark etmez ama yaşı başı var ya, o manada söylüyorum. Bir kadına ailesinin erkeklerinin yani çıldırmasına sebep olabilecek oranda laf edildi, iftira edildi, hakaret edildi. Ben diyordum ki ana bu neymiş? Sonra esasında Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ceza yediği gün kendisine destek olabileyim diye, ben çünkü haksızlık edilen herkesin yanında durmuşumdur. Sayın Erdoğan da onlardan birisidir. Ve orada bulunduğum için ertesi günden itibaren bazı televizyon kanallarında ana gene olmadık hakaretler yedim. 3 ile 6 arasında ise işin ipi koptu ve geliyorum ki İzzet Aliya Begoviç'e veya Aliya İzzet Begoviç'e ne zaman ölürüz? Savaşı kaybettiğimiz için değil, düşmanımıza benzediğimiz zaman. Biz düşmanların aslında birbirine çok benzediğini fark ettik. Bu bilim dışı, insan üzerinden yürüyen bir sistemdir. Dolayısıyla Türkiye buluttan, bu fokus dairesinden çıkamaz.